Selam arkadaşlar. Bu konumuzda denetim masasından kaldıramadığımız Adobe Creative Cloud uygulamasını nasıl kaldırabiliriz veya Adobe'nin ürünlerini Photoshop, Premiere Pro, After Effects gibi uygulamalar nasıl kaldırabiliriz? Bunu göstereceğim. Neden kaldırma gereği duyarız? Creative Cloud uygulamasının bozulması veya bazı Adobe uygulamalarını yüklerken sorunla karşılaşılması gibi durumlarda Creative Cloud uygulamasını kaldırıp sorunları çözebiliriz. Veya bu uygulamayı kullanmak istemiyor olabilirsiniz. Adobe Creative Cloud uygulamasını denetim masasından kaldırırken şu şekilde hata vermektedir. Diğer Adobe ürünler için gerekli diye hata veriyor. Bunu nasıl kaldırabiliriz? Adobe'nin sitesini açalım. Bu uygulamanın indirme linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Adobe indirme linkini kaldırmadığı sürece buradan indirip Creative Cloud uygulamasını kaldırabilirsiniz. Windows kullanıyorsanız buradan indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Mac işletim sistemine sahipseniz buradan indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Uygulama indikten sonra zip dosyasından çıkartalım. Zip dosyasından çıktı, çıkardıktan sonra uygulamayı yönetici olarak çalıştıralım. Bu şekilde iki tane seçenek gelecektir. Onar veya kaldır. Hangi seçeneği uygulamak istiyorsanız belirleyin. Buradan kaldırmak istiyorsanız kaldır butonuna tıklayalım. Bu işlem zaman alabilir. Biraz beklemeniz gerekir. Kaldırma işlemi tamamlandı. Bu işlemin ardından işletim sistemini yeniden başlatalım. Tekrardan denetim masasına gelelim, kontrol edelim. Kalıntıları varsa buradan tekrar kaldır diyelim. Gördüğünüz gibi kalkmış oldu. Adobe'nin ürünlerini kaldırmak istiyorsanız örneğin Photoshop, Dreamweaver olsun, After Effects olsun ve benzeri, bunları iki farklı yöntemle kaldırabilirsiniz. Birincisi denetim masasından kaldırabilirsiniz. Buradan kaldırırsanız programın kalıntıları bazı yerlerde kalabilir. Ama Cleaner Tool aracılığıyla kaldırırsanız tamamen kalkacaktır. Birincisi buradan kaldırabilirsiniz. İkincisi Cleaner Tool aracını nasıl indirebilirsiniz? Adobe'nin sitesine gidelim. Adobe'nin sitesine geldik. İndirme linkini yine videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu aracı ne zaman kullanmalıyız? Bilgisayarınıza Adobe ürünlerini tam olarak kuramadığınız ise bozuk kurulumlarını silmenizi sağlar. Sorunlu olan dosyalar bilgisayarınızdan kaldırır ve Regedit'teki izin sorunlarını çözer. Aşağı kısma geldiğiniz zaman Windows için buradan indir, indirme işlemini yapabilirsiniz. Mac işletim sistemini kullanıyorsanız buradan indirme işlemini yapabilirsiniz.
İndirme işlemi tamamlandıktan sonra buradan çıkış yapalım. Cleaner Tool aracını sağ tıklayalım ve yönetici olarak açalım. Bu ekrandan bizden dil seçmemizi istiyor. İngilizce için E tuşuna basalım klavyeden. Enter tuşuna basalım. Y tuşuna basıp Enter tuşuna basalım. Bu gelen ekrandan birden on üçe kadar rakamlar var. Size uygun seçeneği seçin. Örneğin Adobe'nin tüm ürünlerini kaldırmak istiyorsanız All seçeneğini seçin. Yani bir rakamına basıp Enter tuşuna bastığımız zaman Adobe'nin tüm ürünlerini kaldıracaktır. Örneğin Adobe Flash Player'ı kaldırmak istiyorsanız iki yazıp Enter tuşuna basalım. Burada Yes veya No seçeneği gelecek. Y tuşuna bastığımız zaman kaldırma işlemi başlayacaktır. Burada size uygun seçeneği belirleyip kaldırabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda Adobe Creative Cloud ve uygulamalarını nasıl kaldırabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.